Özellikle et tüketiminin arttığı bu dönemde etin porsiyonu ve pişirme yöntemi oldukça önemli. Et kesildikten en az 12-24 saat arası dinlendirildikten sonra tüketilmeli. Güne kavurmayla başlamak yaptığımız hatalardan biri. Çünkü et dinlendirilmeden tüketiliyor. Bu da sindirim problemine yol açabiliyor. Bu yüzden güne güzel ve doyurucu bir kahvaltıyla başlanılmalı. Daha sonraki günlerde dinlendirilmiş et tüketilebilir. Eti pişirirken fırınlama, ızgara veya haşlama gibi sağlıklı pişirme yöntemleri tercih edilmeli. Çok yüksek ısıl işlem ve kızartma gibi yöntemler kanserojen madde oluşumu nedeni olduğundan tercih edilmemesi gereken pişirme yöntemleridir. Eti pişirirken etin içerisine ekstra yağ eklenmemeli. Etin kendi yağında ve suyunda pişirilmesi oldukça sağlıklıdır. Eti tek başına değil de etin yanında mutlaka sebze yemeği veya salata ile tercih edilmesi hem besin çeşitliliği açısından hem de sebzenin içerisindeki C vitamininin etin demir emilimini arttırdığından ve etin daha kolay sindirimi sağlaması açısından oldukça sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Etin yanında karbonhidrat kaynağı olarak pirinç pilavı ve makarna yerine bulgur pilavı ya da ayran ve cacık tercih edilebilir. Etin geri kalan kısmı küçük parçalar halinde kıyma veya kuşbaşı et olacak şekilde buzlukta muhafaza edebiliriz. Gün içerisinde 1-2 porsiyon taze meyve tercih edilebilir. Kurban Bayramı'nda et tüketiminin yanında tatlı tüketimi de artmakta. Şerbetli ve hamur tatlılar yerine sütlü tatlılar tercih edilebilir. Gün içerisinde 1-2 porsiyon taze meyve ve kuru yemiş olarak ceviz ve badem tercih edilebilir. Akşam yemeklerini en geç 7-7.30 arasında tüketilmesini öneriyorum. Gün içerisinde aşırı çay ve kahve tüketiminden kaçınınız. Günlük 1-2 fincan kahve veya 2-3 bardak şekersiz çay tercih edilebilir. Gün içerisinde 2,5-3 litre su tüketmeyi ihmal etmeyelim. Herkese iyi bayramlar.